Samuel peygamber döneminde İsrailoğulları bir komutan istiyorlar, onun emrinde savaşalım diye. Hadiseyi okursunuz Bakara suresinden. Talut onlara komutan olarak gönderiliyor. Önce itiraz ediyorlar. Her zamanki muteriz, itirazcı halleriyle. Neticede yola çıkıyorlar. Bir nehrin önüne geliyorlar. Nehrin önüne gelince Talut askerlerine diyor ki: İnnallâhe mubtelikum bi nehar. Allah şimdi sizi bir nehirle imtihan edecek, ediyor. Femen şeribe minhu feleyse minni. Kim bu nehrin suyundan içerse benden değildir. Nehrin suyundan içmeyin, bir imtihan. Kim nehrin suyundan içerse benden değildir. Ve men lem yat'amhu fe innehu minni. Kim bu nehrin suyundan tatmazsa o bendendir. Emri dinlemiş olandır. İlla men igterefe gurfeten biyedih. Bir avuçla susuzluğunu giderecek kadar birazcık tatması müstesna, ondan içmeyin. Bir avucun dışında sakın nehirden içmeyin. Bu emir emrini veriyor. Fakat pek çoğu maalesef Talut'un emrine icabet etmeyip nehrin suyundan kana kana içiyorlar. Sonra düşmanla karşılaşınca la taqate lenel yevme bi Calute ve cunudih. Bugün Calut ve askerleriyle, ordusuyla savaşacak gücümüz, takatimiz kalmadı diyorlar. Şimdi dünya Talut'un askerlerine çok fazla içmeyin emrini verdiği nehre benziyor. Çok fazla dalarsak dünyanın malına, makamına, şanına, şöhretine, iltifatına, dünyanın deptebesine, şaşasına, lüksüne, ihtişamına çok fazla dalarsak sonra gücümüz, kuvvetimiz kalmıyor. İbadet için, günahlara karşı direnmek için, Rabbimize koşturmak için ölçüyü kaçırmamak. Ölçüyü kaçırmamak. Dünyada ne kadar kalacaksak dünyaya o kadar hazırlık, ahirete ne kadar kalacaksak ahirette ki sonsuz bir hayat bekliyor ve iman ediyoruz, ona da o kadar hazırlanmak tavsiye ediliyor bize.